Tadam!
Aa ne güzel dondurma almışsın ya. Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Aa, çok güzelmiş ya. Ya bana bak. Ya bu artık dondurmanın mevsimi kalmadı biliyor musun? Biz çocukken böyle hani bir an önce yaz gelsin de dondurma yiyelim derdik.
Hı.
Şimdi öyle mi? Yaz kış dondurma var değil mi?
Evet ama çık da dışarı bir havayı gör istiyorsan. Sanki yazın ortası. Tam tişörtle gezilecek hava.
Evet bence de çok güzel. Aa bak bana bak ne diyorum.
Hı.
Şöyle erken çıksak da gezsek mi?
Hı. Aa, ayıp ettin dostum. Çıkarız tabii. Hatta Eda ile Betüş'ü de alalım, hep birlikte bir şeyler yapalım.
Tamam.
Ha?
Aa.
Girebilir miyiz?
Biz de tam sizden konuşuyorduk değil mi?
Ha, hava çok güzel, birlikte bir şeyler yapalım mı diyorduk.
Aa, biz de zaten onun için geldik.
Ben buna tesadüfün böylesi derim, ver şunu. Nereye gideceğiz peki?
Benim aklıma çok güzel bir yer geliyor. Hani sizin için uygun olursa ve bu havada üşümezseniz böyle iki karı koca gidebileceğimiz en güzel yer orası bence. Hem bizi böyle eski günlere götürür hem de unuttuğumuz o güzel şeyleri hatırlatır.
Ay meraktan çatlayacağım. Söylesene enişte, nereye gideceğiz?
Bu şehirde kalan tek bir yazlık sinema var. Oraya diyorum. Böyle kol kola girerdik, çekirdek çıtlardık, sonra romantik böyle bir film izlerdik.
Harika olur Sadık.
Yaşasın. Hadi çıkalım.
Aa, babama kapıdan uğrayıp da gidiyoruz desek hani merak etmesin.
Ay, bence demesek Yavuz.
Aa, diyelim Eda'cığım.
Ne oldu, bir sorun mu var?
Yok hayatım, bir sorun falan yok. Hadi hemen çıkalım.
Tamam, şu ceketimi alayım çıkıyorum, siz beni bekleyin.
Tamam.
Oh, Yavuz bu akvaryum çok sempatik. Ne zamandır burada? Balıklara bak.
Babamın hediyesi, beğendin mi?
Bayıldım ayol.
Hadi çıkalım. Ha?
Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım hadi.
İşte o akvaryumda eve de alalım bir tane. Çok güzel gözüküyor. Çok güzel.
Girin.
Biziz baba.
Oo, kimler gelmiş, kimler gelmiş. Merhaba. Nasılsın kızım?
İyiyim, teşekkürler.
Nasılsın Betüş?
İyiyim, sağ olun, sizi sormalı.
Nasıl olalım? İhtiyarlık işte. İş güç. Dışarıda mis gibi bir hava varken buraya tıkılıp çalışmak insanın canını sıkıyor. <laughs> Ben de demin çalışırken bu havalarda yazlık sinemaya gittiğimiz günleri düşünüyordum. Ah, olsa da gitsek. Evden götürdüğümüz minderlerin üzerinde çekirdek yesek, gazoz içsek, güzel bir film seyretsek diyordum. Beni boş verin. Siz bir yere mi gidiyordunuz böyle hep beraber?
<laughs> İnanmayacaksınız ama yazlık sinemaya gidiyoruz. Yani siz de bizimle gelseniz hep birlikte gidelim ha?
Sahi mi? Harika. Hemen hazırlanıyorum.
Evet, gerçekten harika. Yazlık sinemada aşk filmi seyrederken bile kocam, ben ve kayınpederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.